Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dediğim gibi bölümün ikinci kere yeniden başlıyorum. Bayağı bir Jessie aldım. Ve şey kasıyordum hani neydi? Brawl Pass kasıyordum ama şey oldu. İşte internet kasmaya başladığı için şu kadar görevi yapamadım. Onları da başka günde yapacağım. O zaman gene kutularımızı açalım. Mega'ya sonra bırakacağım. Ben bir tane de bir mega var. Kaç karakter çıkacak acaba? Şöyle karakter alalım. Tek çıktı, harika, mükemmel. İyi karakter ne demiş tabii. İyi karakter çıktı. Hiç. Hiç hiç çıkmadı. O ben bir tane teklif geldi, teklif kaçırdım. otuz beş taşımına otuz dokuz taşa üç bin kutu veriyordu. Ne karakter ne kadar vereceksin işte. Hı. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? E, Primo çıkıyor. Oyunun başına geldi. Yedi yazdı. Yedi yazdı, gördünüz. Yedi yazdı. Yedi. Kan çıktı. Zaten distans verse. Penny verdi. Neyse. He, sen söylemeyeceğiz. O teklif vardı. Hayır, o teklif gitti be. Gitmeseydi de o teklif. Yükselmesi gereken yapalım. Tamam. Her şeyimizi yaptık. Ama iyice açtık be. Kendi profilimi de ne yapamayacak yapamam. E şimdi ben kutuya az kalmış ama ne yapabiliriz? Neyse. Çıktı.
Çıktı. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Aslında güzeldi. Ama sekiz gitmeseydi iyiydi be. Bir kutu açmayacağım, istemiyorum. Ve videonun sonuna geldik. Ben arkadaşlar adım burada gözüküyor. İsterseniz arkadaşlık isteyebilirsiniz. Bay bay.